Bizim de şeyleri var. Talepleri. Yazısı.
So please welcome Ali Reza Ahmadjani. Ve onların rakibi kortun diğer köşesinde alkışlarınızla bir numara Hasan Hüseyin. Bakalım bu top içeride mi yoksa dışarıda mı? Ve bu top dışarıda diyor hocamız. Servis kullanacak Hasan Hüseyin.
Monster Block.
And the best quality is waiting for you. Check the link in the description and the
Blok alttan sayısını alıyor. Değişik bir akıl oyunuyla bandı da kullanarak sayıyı alıyor.
Gustavo Aro.
Biz sadece üstlerine vurmaktan bahsediyoruz. Bak burada 6 metrede duruyorlar. Atak buradan da
Ve onların rakibi kortun diğer köşesinde ülkemizi temsilen alkışlarınızla bir numara Barış. Güzel plase.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Türkiye Voleybol Federasyonu ortaklığında yine Pro Beach etkinliği gerçekleştiriyoruz. Yine yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Fransa, İran, Ukrayna, Rusya başta olmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Dördünde başlayan turnuvamız 4, 5, 6, 7 Eylül. 2 gün daha devam edecek. Pazar günü de seremoniyle beraber sonlandıracağız. Yine her zaman olduğu gibi Erdemli ilçemizin Kızkalesi bölgesinde gerçekleştiriyoruz. Burada hem doğal güzellikler ve tarihi güzellikler içerisinde sporu farklı şeylerle kaynaştırarak güzel bir etkinlik yapmayı yine planladık.
Bu dördüncüsü düzenleniyor. Uluslararası Pro Beach voleybol turnuvası, plaj voleybolu turnuvası. 4 yıldan beri bu işbirliğini devam ettiriyoruz. Bundan sonra da inşallah devam ettireceğiz. Bunu uzun yıllar bu Kız Kalesi'nde yapmak istiyoruz. Şu ana kadar da müsabakalarımız çok güzel ve ilgi de çok güzel. Bundan çok memnunuz. İnşallah bundan sonra böyle devam eder.
Bugün turnuvanın ilk günündeyiz. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Deniz, kale, yani hem tarihi hem turistik bir yerde olmak gerçekten çok güzel. Böyle bir organizasyonun parçası olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Sıcağa dayanıklı <laughs> insanları davet ediyorum. Gerçekten eğlenceli. Plaj voleybolu seven herkesi Mersin'e bekleriz.